Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda vücudun bazı vitamin ve minerallerin eksikliği sonucu verdiği bazı sinyaller vardır. Bu sinyallere video konumuzda yer vereceğiz. Çatlayan dudaklarınız varsa B12 vitamin eksikliğinize işaret eder. Kırmızı bir cilt B grubu vitaminleri eksikliği. Kalçalarda sivilceler B vitaminleri ve E vitamini eksikliği. Az uzayan saçlarınız varsa çinko eksikliği, kırmızı gözler B6 vitamin eksikliği, kırılan tırnaklara sahipseniz demir ve kalsiyum eksikliği, bacaklarınızda uyuşma varsa demir, B12 vitamini ve folik asit eksikliği, diş eti rahatsızlıkları varsa C vitamini eksikliği, egzamanız varsa çinko ve E vitamini eksikliği, ağızda AFT'ler yani ağız içi yaralar, demir ve folik asit, regl öncesi sancı ve şikayetleriniz varsa çinko eksikliği, yorgunluk varsa B grubu vitaminleri eksikliği, C vitamini eksikliği ve demir eksikliğine işaret eder. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.